24. dersimizin cümleleri videosuyla beraberiz. Bu videoyu hazırlarken 3. 4. videodan itibaren görmüş olduğumuz fiilleri bir çıkarayım istedim. 6, 12, 24 iki kere konuştuğu fiilini almışız. Tehaddese ve tekellemeyi. Toplam 25 fiil olmuş. Bizim için önemli olan bu fiillerin anlamlarını tabii bir an evvel öğrenmek son derece iyi. Ama karıştırıyorsak da ya da hala bilmediklerimiz varsa çok da önemli değil aslında. Bu fiilleri bu kadar çok örnekte kullanmamızın sebebi ismin hallerini ve özellikle belirtme halini iyi anlayabilmekti. Örneğin derese ders çalıştı. Derese ed derse dersi çalıştı. Ketebe yazdı. Ketebe er risalete mektubu yazdı. Fetaha açtı. Ayşe fetahat el babe kapıyı açtı gibi ismin hallerini öğrenmemiz için bu kadar çok fiil kullandık. Hep aynı fiillerle cümleler yapmayalım diye. Bizim için ne önemli? Yani bunları karıştırmamız önemli değil de bizim için ne önemli? Fiilin ilk etapta hangi zamana girdiğini bilmemiz çok önemli. Yoksa ilerleyen derslerde zaten bol bol cümleler içerisinde bu fiillerin anlamlarını öğreneceğiz. O yüzden karıştırmanız sizin için çok da fazla dert etmeyin karıştırıyorum diye. Evet, 25. videoda ben şahıs zamirini, 26 ise sen şahıs zamiriyle cümleler yapmaya başlayacağız Allah'ın izniyle. Evet, hemen bu iki cümleyi bir okuyup ondan sonra direkt hemen dersimize geçmek istiyorum. Ba'de dersi el muallimu haraca mine saffi ve zehebe ile beytihi. Ba'de dersi el muallimu yehrucu mine saffi ve yeshebu ile beytihi. 3 aşağı 5 yukarı muallim, öğretmen, ders, sınıf, beyt, ev bunları biliyoruz. Yani cümlenin 3 aşağı 5 yukarı anlayabiliriz ama zaten muallimi, sınıfı, dersi 3 aşağı 5 yukarı hemen hemen herkes biliyor. Bizim için önemli olan hangisinin geçmiş zaman, hangisinin muzari, hangisinin gelecek zaman olduğunu cümleye bakınca anlayabilmek. Harace ve zehebe geçmiş zaman. Yasin'in y'sini görüyoruz hem harace fiilinin başında hem de zehebe fiilinin başında. Demek ki o zaman yukarıdaki cümlemiz dersten sonra öğretmen sınıftan çıktı ve evine gitti. Dersten sonra öğretmen sınıftan çıkar ve evine gider. İlk görmemiz gereken bir cümlede hangi zamana ait olduğu bu y'ler, Yasin'in y'leri demiştik. Bizim için son derece önemli olan yer cümlede burası. Bu şekilde uzun cümlelere geçmeden evvel daha basit cümlelerle dersi işleyelim istedim. Ama ilerleyen derslerimizde bu şekilde ya da bu dersin sonlarına doğru bu şekilde yine cümlelerimiz olacak. El ebu yeşteri, baba alıyor. Selim laibe oynadı. Hel Selim laibe oynadı mı? Hel Selim yel abu.
Oynuyor mu? Hel İsmail yel'ebu ma'a sadikihi, arkadaşıyla fil hadikati ba'del medreseti, dersten sonra arkadaşıyla oynuyor mu gibi böyle bu şekilde uzun cümlelere de soru kelimeleriyle beraber farklı zamanlarla beraber artık geçiş yapacağız. İsmail bu şekilde iki farklı şekilde yazılabiliyor. Ben biraz daha basit cümlelerle başlayalım istedim. Kara okudu. Huve qara'el Kur'ane. Kur'an'ı okudu. Ahmet qara'a el Kur'ane. Qara'a Ahmet el Kur'ane. Qara'a okudu. Huve qara'a. Ahmet qara'a. Mustafa qara'a. Mustafa qara'el Kur'ane. Huve yakra'u. Hemen qara'a geçmiş zaman muzarisi geldi. Başında Y harfi var ve harfin son işareti kurdela. Huve yakra'u el Kur'ane. Kur'an'ı okuyor. İbrahim qara el Kur'ane. İbrahim Kur'an'ı okudu. İbrahim yakra'u. İbrahim okuyor. Qara'a, huve qara'a. Hiye Ayşe qaraat. Fatma qaraat. T harfini burada hemen görmemiz gerekiyor. Anlamını bilmesek dahi. İbrahim qara'a. İbrahim okudu. Leyla qaraat. Ayşe qaraat. İbrahim yakra'u. Haza kitabun isim. Huve qara'el kitabe. Kitabı okudu. Huve yakra'ul kitabe. Kitabı okuyor. Hazi risaletun. İshak qara'a er-risalete. İshak qara'a er-risalete. Mektubu okudu. İshak yakra'u er-risalete. Mektubu okuyor. Evet, ben bir 5 saniye bekleyeyim. İshak seyakra'u. Ne demiştik önceki cümlelerimizde? Qara'a okudu, yakra'u okuyor, seyakra'u okuyacak. İshak seyakra'u er-risalete. İshak mektubu okuyacak. Mektubumu, mektubu, mektubunu ne okuyacak? Mektubu okuyacak. Benim senin ifadesi ya da kendisinin ifadesi yok burada. İshak seyakra'u er-risalete mektubu okuyacak. Cekcak ekini bu S harfinden gelecek zaman olduğunu buradan görüyoruz. Hazihi rivayetun, bu roman, isim. Huve qara'a rivayeten, bir roman, herhangi bir roman. Huve yakra'u rivayeten, bir romanı ne yapıyor? Okuyor. Daha doğrusu bir roman okuyor. Romanı değil, bir roman okuyor. <clears throat> Huve seyakra'u rivayeten, bir roman okuyacak. S harfini görüyoruz. Yakup yakra'u er rivayete, romanı okuyor. Hel Yakup kara'a es-sahifete? Demek soru kelimemiz hel. Hel Yakup kara'a, Yakup okudu mu? Hel Yakup kara'a es-sahifete? Gazeteyi okudu mu? Hel Zeynep karaat es-sahifete? Yine geçmiş zamanda bir soru. Hel Yakup yakra'u es-sahifete? Gazeteyi okuyor mu? Kara'a okudu, yakra'u okuyor. Hel Yakup seyakra'u es-sahifete? S gelecek zamandı. Es-sahifete tek çizgi belirtme haliydi. Yakup gazeteyi okuyacak mı? Çeşitli soru kelimeleriyle sorular da yapabiliriz. Men seyakra'u, kim okuyacak gibi ya da keyfe seyakra'u. Leyla karaat el kitabe, Mukaddes karaat el kitabe, Zeynep karaat el kitabe, Maza karaat Zeynep? Zeynep karaat el Kur'ane. Meta Yakup yakra'u el Kur'ane? Ne zaman okur? <clears throat> Yakup yakra'u el Kur'ane ba'de salati. Namazdan sonra. Meta Yakup yakra'u es-sahifete? Bildiğimiz gazete, belirli bir gazete, es-sahifete. Hel Yakup yakra'u es-sahifete? Maza Yakup kara'a? Ne yaptı? Okudu. Maza Yakup kara'a? Yakup ne okudu? Yakra'u kara'a. Maza Huriye karaat? Hemen özne değişince fiilin çekimi de değişti. Yakup kara'a, Huriye karaat. Maza yakra'u. Özne yok bu sefer ama üçüncü tekil şahıs erkek olduğunu biliyoruz. Yasin'in y'si. Maza yakra'u. Ne okuyor? Ente'nin t'sini getirirsek maza tekra'u. Siz bana soruyorsunuz. Maza tekra'u. Sen ne okuyorsun? Daha doğrusu ente yok. Ne okuyorsun? Şimdi bana soruyorsunuz. Maza gara'te ems. Dün ne okudun? Ente'nin t'sini fiilin başına getirince muzari yani geniş şimdiki zaman oluyor. Fiilin sonuna götürünce ise geçmiş zaman oluyor. Burada gösterelim istedim ama asıl dersimiz 25 ve 26'da ene ve ente'yi görünce daha iyi öğreneceğiz. Daha çok örnekle göreceğiz. Maza gara'te ems. Dün ne okudun?
Bana sordunuz maza garate ems diye. Ben de size cevap veriyorum. Gara'tu er-rivayete ems. Dün romanı okudum. Evet, sevmek fiiliyle 12. videomuzda sevmek fiilini almışız. Ehabbe son harfi şeddeleniyor. Ehabbe sevdi. Farklı bir yazı karakteriyle yazdım. Bu yazıda H harfi pek gözükmüyordu. Y harfi geliyor. Yuhibbu son harf yine kurdela. Ehabbe sevdi. Yuhibbu seviyor. Selim ehabbe. Selim sevdi. Geçmiş zaman. Selim yuhibbu. Selim seviyor. Selim ehabbe hu. Selim onu sevdi. O ile kastettiğimiz bir erkek. Selim ehabbe Ahmet diyebiliriz mesela. Selim Y harfi geldi. Yuhibbu he. Selim o bayanı seviyor. Geçmiş zaman değil. Yasin'in y'si fiilin başına geldi. Selim yuhibbu he. O bayanı seviyor. Hel Selim yuhibbu he. Selim onu seviyor mu? Selim ehabbe ke. Ehabbe sevdi. Ehabbe ke. Selim seni sevdi. Siz bana söylüyorsunuz Selim'in beni sevdiğini. Selim ehabbe ke. Selim yuhibbuke. Seni seviyor. Selim yuhibbu ki. Bunu bana söylerken K olarak söylüyorsunuz. Selim'in beni sevdiğini bana söylerken Selim yuhibbu ke diye söylüyorsunuz. Ama karşınızdaki bayana söylerken Selim yuhibbu ki. Geçmiş zamanda olumsuzluk takısı ma idi. Ma ehabbe. Sevmedi. Ma ehabbe. Selim ehabbe. Selim ma ehabbe. Selim la yuhibbu. Bu yazı karakterinde H pek gözükmüyor gibi bu arada. Selim la yuhibbu. Selim ne yapmıyor? Sevmiyor. Hangi zaman? Muzari dediğimiz zaman y'sinden anlıyoruz. Muzari zamanda olumsuzluk takısı la, geçmiş zamanda ma. Hel Selim ehabbe Betül. Geçmiş zamandı. Hel Selim ehabbe sevdi mi? Hel Selim ehabbe Betül. Hel Selim yuhibbu Betül. Seviyor mu? Hel Selim yuhibbu seviyor mu? Betül. Betül'ü seviyor mu? Hel Selim S takısı geldi. Seyuhibbu Betül. Hel Selim seyuhibbu. Betül sevecek mi? Evet, ayet-i kerimemiz muzari zamanda la olumsuzluk takısını da görüyoruz. Allah yuhibbu, Allah sever. Allah la yuhibbu, Allah sevmez.
Zalimleri çoğul geçiyor ayette. Zalimun çift kurdela isim, el zalimu, zalimune, ancak cümle içerisinde alt çizgi aşağıya iniyor. Belirtme hali çoğullarda çizginin aşağı inmesiyle oluyor. Ahmet ketebe er risalete derken normalde risaletun çift kurdela el risaletu, Ahmet ketebe er risalete derken Ahmet mektubu yazdı. Allah zalimleri, zalimun <clears throat> isim, el zalimu zalimleri derken kurdela aşağıya iniyor. Evet. İlerleyen derslerde göreceğimiz böyle bir reklam gibi düşünebiliriz. Kem soru kelimesi. Daha evvel kemi hiç kullanmadık. İlk kez burada görüyoruz. Gerçi bu dersimde sadece böyle bir reklam olsun diye ilerleyen derslerde göreceğiz. Kem risaleten, normalde risaletun ama kem gelince iki üst çizgi olacak. Kem risaleten ketebe yektubu. Ketebe yazdı, yektubu yazıyor. Kem risaleten yektubu sadiguke kullu şehrin. Her ay arkadaşın <clears throat> kaç mektup yazar? Buraya aslında leke de ekleyebilirdik. Kem risaleten yektubu sadiguke leke kullu şehrin. Özne neresi burada? Özne senin arkadaşın. Kem tilmizen fissaffi, sınıfta kaç öğrenci var derken kemle ilgili örneklerimizi de göreceğiz. Burada ayetimizi görmüşken sizler de Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinden kendiniz de görebilirsiniz. Çok daha güzel olur. 13. videoda sevmek demek, pardon 12'de sevmekti. Meta İbrahim seyektubu er risalete ilel müdir. Mektubu ne zaman yazacak? Cak cek, cek cak, S ekini burada görüyoruz. Meta İbrahim seyektubu er risalete ilel müdir. Müdüre ne zaman yazacak? Biraz bu basit cümleleri atlatalım. Daha uzun, daha karışık cümlelere geçeceğiz. Gale fiilini görmüştük 13. videomuzda. Düzensiz bir fiildi. Elif harfinin üstünde ve altında herhangi bir işaret yoktu. Gale dedi, huve gale o dedi. Hiye olunca T artık son derece basit geliyor umarım size. Hiye galet. Adem gale, Yahya gale, Yahya dedi. Maza gale Yahya. Yahya ne dedi? Maza galet Leyla. Leyla ne dedi? Maza gale ne dedi? Maza yekulu. İşte bakın burası, bu sayfamız önemli. Cep telefonlarınızdan izliyorsanız bu sayfanın ekran görüntüsünü almanızı tavsiye ederim. Üzerinde durup düşünülmeye değer Cümleler. Gale dedi, yegulu, tegulu. Entenin t'si gelmiş başına. Gale fiilimiz düzensiz bir fiildi. Düzensiz bir fiilimiz olduğu için de ketebe yektubu da olduğu gibi düzenli gitmiyordu. Bir tane buraya böyle bir vav harfi geldi. Normalde bu elif harfimizdi, değil mi? Elif harfi muzariye geçerken kayboldu. Başına y geldi. Yasin'in y'si. Son harfin üzeri kurdele oldu ama bir de geçmiş zaman çekiminde bulunmayan bir vav harfi var burada. Gale yekulu. Dolayısıyla fiilleri öğrenirken hem geçmişini üçüncü tekil şahsa göre huve gale, huve yekulu diye hem geçmişini hem de muzarisinin üçüncü tekil şahsa göre öğrenmemiz gerekiyor. Son derece önemli bir fiil. Hem Kur'an-ı Kerim'de çok sık geçiyor hem de günlük yaşantımızda çok kullanıyoruz. Gale yekulu biz de örneklerimizde çok fazla alacağız. Entenin t'sini fiilin ön kısmına ya'sinin y'sini getirdiğimiz zaman muzari yani şimdiki geniş zaman olacak. Maza tegulu. Ne söylüyorsun, ne diyorsun? Eğer entenin t'sini sona götürseydik geçmiş zaman olacaktı. Gale, yegulu, tegulu. Son derece önemli. Gale dedi, yegulu diyor, tegulu sen diyorsun. Nahnunun n'sini fiilin başına getirirsek negulu biz diyoruz. Maza negulu biz ne diyoruz? Gale, yegulu, tegulu. Evet, bol bol bunlarla örneklerimiz olacak. Eğer vurgulamak istersek <clears throat> biraz daha karşımızdakine sen ne diyorsun gibilerinden. Maza ente tegulu. Sen ne söylüyorsun? Sen ne diyorsun? Maza gelecek zaman maza setegulu. Entenin t'sine dikkat ediyoruz. Maza setegulu lehu. Maza setegulu nehu. Tegulu, setegulu. Bakalım tekrardan. Gale, yegulu, dedi, diyor, tegulu, sen diyorsun. Maza ente tegulu, sen ne diyorsun, ne söylüyorsun? Maza setegulu, ne söyleyeceksin? Lehu, ona ne söyleyeceksin? Maza ente, bu sefer biraz vurguluyoruz karşımızdakine. Maza ente setegulu lehu, sen ona ne söyleyeceksin? Maza Şuayb gale lekum.
Bitişik zamirleri görelim istemiştim. Maza Şuayb gale lekum. Şuayb size ne dedi? Geçmiş zaman. Maza Şuayb yegulu lekum. Şuayb size ne söylüyor? Evet. Geçmiş zaman yapalım. Bunu da böyle bir reklam gibi düşünebiliriz. Ene'yi görünce bir sonraki dersimizde, 25. dersimizde maza kultu leke. Ben sana ne dedim? Maza kultu gale dedi. Maza kultu leke. Ben sana ne dedim? Bütün fiillerin sonuna bu T harfini getirip üzerine de kurdele koyunca ben için çekim yapmış olacağız. Derestu, şeriptu, keteptu, yazdım, okudum gibi hepsinin sonuna T getirip üzerine kurdele koyunca bana göre çekim yapmış olacağız. Maza kultu ne dedim? Leke sana ne dedim? Maza huve yegulu leke. Maza huve yegulu leke. O sana ne söylüyor? Öznemiz burada. Geçmiş zamanını kullanalım bunun. Maza huve kale leke. O sana ne dedi? Maza huve yegulu leke. Sana ne söylüyor? Karşımızdaki bayanı söylemek istersek maza huve yegulu leke. Maza kultu leke. Sana ne söyledim? Maza faalte. Faale yaptı, yef'alu yapıyor. Entenin t'sini başa getirirsek tef'alu yapıyorsun. Önüne getirirsek fiilin yapıyorsun. Sonuna getirirsek yaptın geçmiş zaman. Maza kultu leke. Maza faalte. Bu size karışık gelmesin. Bunu böyle bir reklam gibi aldım buraya. Önümüzdeki derslerde göreceğiz. Biraz daha böyle konuşma diline yakın ben sen şahıs zamirlerine geçince onu göstermek istedim. Böyle umarım karışık gelmiyordur. Ene'nin e'sini başa getirirsek ise maza egulu leke. Edrusu, eşrebu, ders çalışıyorum, içiyorum, eshebu, gidiyorum, ektubu, yazıyorum, egulu, söylüyorum. Maza egulu leke. Sana ne söylüyorum? Maza kultu leke. Sana ne söyledim? Maza faalte. Sen ne yaptın? Ya da özne yok, ne yaptın kısaca? Maza egulu leke. Sana ne söylüyorum? Maza tef'alu. Ne yapıyorsun? Maza kultu leke. Sana ne söyledim? Maza egul leke. Sana ne söylüyorum? Maza tef'alu. Ne yapıyorsun? Evet, gale fiilinin ayet-i kerimede Y harfi var. Yasin'in Y'si ama sonunda bir de vav ve nun var. Yani çoğul için çekimlenmiş. Yasin bir kişiydi. Yasin'in ya üçüncü tekil şahıs. Çoğulu onlar yegulune diyorlar.
Gale dedi, galu. Bunu ilk kez görüyoruz yanılmıyorsam. <clears throat> Gale dedi, galu onlar için çekimi. Gale huve gale o dedi, hum galu onlar dediler. Dedi, dediler. Ayet-i kerimede galu diye başlıyor ayet-i kerimemiz. Dediler. Evet. Alleme. Yani buraya bakalım. İşte Arapça aslında burası. Alleme öğretti. Allemte. T sona geldi. Fiilin sonuna T geldi. Yani geçmiş zaman. Allemte sen öğrettin. Allemtena sen bize öğrettin. Bunlarla ilgili bu tip fiillerin sonuna şahıs zamirlerin gelmesiyle ilgili bol bol örneklerimiz, örnek cümlelerimiz olacak Allah'ın izniyle. Ersele gönderdi. Örneğin bir örnek yapalım. Ersele gönderdi. Selim Ersele risaleten. Selim Ersele risaleten. Selim bir mektup gönderdi. Risaleten çift çizgi. Selim Ersele er risalete. Selim mektup gönderdi. Mektubu gönderdi. Bitişik zamiri görüyoruz burada. Erselna biz gönderdik. Erselnake. Ersele gönderdi. Erselna biz gönderdik. Erselnake sana gönderdik. Seni gönderdik pardon. Ersele gönderdi. Erselna biz gönderdik. Erselnake seni gönderdik. Son derece önemli. Fiillerin sonuna ve isimlerin sonuna bitişik zamirlerin gelmesi. Az kaldı, dersimiz bitiyor. Erade istedi. Maza erade ne istedi? Maza eradet. Maza Zeynep eradet. Maza Fatma eradet. <clears throat> Erade geçmiş zaman Y harfini getiriyoruz. Sonuna kurdele koyuyoruz son harfin üzerine. Maza yuridu. Erade istedi. Maza erade ne istedi? Maza yuridu ne istiyor? Kim ne istiyor? Üçüncü tekil şahıs. Maza yuridu. Ente'nin t'sini başa getirirsek maza turidu ne istiyorsun? Maza yuridu. Maza turidu. Maza turidu minni benden. Min dendandı. Minni ye benim mülkiyet zamiriydi. Min dendan, minni benden. Maza turidu minni benden ne istiyorsun?
Maza yuridu, erade, maza erade, maza eradet, maza Ayşe eradet, maza Zeynep eradet, maza Hüseyin yuridu, Hüseyin ne istiyor? Maza Ali yuridu, Ali ne istiyor? Maza turidu, ne istiyorsun? Maza ente turidu. Ne istiyorsun? Sen ne istiyorsun? <clears throat> Maza ente turidu minni. Sen benden ne istiyorsun? Böyle ente oraya koyunca sen benden ne istiyorsun? Maza turidu minni. Benden ne istiyorsun? Maza feale yaptı. Yef'alu yapıyor. Tef'alu. Maza tef'alu. Ne yapıyorsun? Evet, iki fiilin en ile <clears throat> bir araya getirilmesi muzari fiillerde son harfin üzeri kurdele oluyordu. En ile iki fiil bir araya gelince ikinci fiilin sonu böyle kurdele olmayacak, tek çizgi olacak. Tek şartımız ne ama? En olacak. İki fiil bir araya geldiğinde normalde muzari fiillerin son harfleri kurdeleyle bitiyor. Maza turidu en tef'ale. Normalde tef'alu, maza tef'alu ne yapıyorsun? Ama iki fiil bir araya geldi enle. Maza turidu en tef'ale. Turidu istemekte istiyorsun. Maza turidu ne istiyorsun? Maza turidu en tef'ale ne yapmak istiyorsun? Yine bunlarla ilgili bol bol örneklerimiz olacak. Maza turidu en tef'ale el yevm. Bugün ne yapmak istiyorsun? Maza turidu en tef'ale el yevm. Bir sonraki videomuzda artık açıklamalarda bulunmayacağım. Evet, bu fiilleri daha evvel görmüştük. Çoğuyla epey bir örnek yaptık. Bazıları sadece görmek için, örneğin ekele yemek yemiş, yemek yedi. Tenavele atıştırmaktı. Böyle bir alternatif olsun diye göstermiştik. Sadece bir örnek vermiştik. Bunlarla ilgili bol bol örneklerimiz olacak ama şöyle bir problemimiz var. 461. sayfadayız. Şu anda yarım saate yaklaşıyoruz. Epey bir cümle hazırladım ama bunları okumak, bunları şey yapmak ne kadar, nasıl halledeceğiz onu bilemiyorum. Bir sonraki videomuzda açıklamalarda bulunmayacağım. Sadece Türkçeleri olmadan sadece okuyacağım. İkişer, üçer kez tekrarlayıp geçeceğim. Geçen videomuzun sonunda bir sorumuz vardı. Kullu yevmin validuhu yeşrebu kahve ba'del aşa'i. İlk cevaplayan arkadaşımız, doğru cevaplayan arkadaşımız Songül Öz Aslan hanımefendiymiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Kullu yevmin validuhu yeşrebu kahve ba'del aşa'i. Her gün babası, validuhu özne burada. Yeşrebu, Yasin'in y'si, kurdeleyi görüyoruz. Kahveten bir kahve içiyor. Ba'del aşa'i.
Bu dersimizin sorusu da bu olsun. Ba'del ameli Mahmud. Burada Mahmud, Muhammed, Peygamber Efendimizin ismi sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde yazılıyor. Mahmud'da M'den sonra bir de ne var? Vav var. Bu şekilde iki farklı yazı stiliyle aldım. Buradaki H bazen böyle görülemeyebiliyor. Buradaki M ya da H. Bu şekilde yaz iki farklı yazı stiliyle. Ba'del ameli Mahmud yahrucu mineşşirketi ve yeshebu kurdela ve yeshebu ila beytihi. Ba'del aşa'i huve yeşrebu kahve ma'a zevcetihi. Ma'a zevcetihi. Ba'del ameli Mahmud yahrucu mineşşirketi ve yeshebu ila beytihi. Ba'del aşa'i huve yeşrebu kahve ma'a zevcetihi. Evet, ödevler ve nasipse sınavlar videolarımız olacak. Evet, söylemek istediğim buydu. 625. sayfa, arada o kadar çok fazla örnek var. Ama bu video bile yarım saat oldu. Böyle bir problemimiz var, yani örneklerimiz var ama bunları nasıl yapacağız? Ne kadar zaman sürecek? <clears throat> İzleyiciler sıkılır mı? Ya da o da güzel de cümleler var. Onları da aslında heba etmek de istemiyorum. Evet. Derslerinize başarılar diliyorum.